Yusuf kanka, şehirde ne varsa her şeyi soyalım. Bunlar sonuna kadar hak ediyor. Oo kurabiye adam. Sen de artık benim gibi oldun yani. Helal olsun sana. Şehirde ne var ne yok hepsini soyalım. Herkesin donuna kadar çalalım. Tamam Yusuf kanka, kimden başlıyoruz? Önerdiğin kişi var mı bize? Var tabii, kurabiyecan. Kaslı Arda'dan başlıyoruz. İlk önce onu soyacağız. Kas yaptı da iyice bir yerleri kalktı. Tamam o zaman Yusuf, hadi hemen gidelim. Bakkalına gidelim de onu bir bakkalını kundaklayalım. Hadi bakalım şunu bir soyalım da aklı başına gelsin. Selam Arda. Nasılsın? Biz geldik.
Merhaba arkadaşlar. Siz de Kaslı Arda'nın cezalandırılmasını istiyorsanız videoya like atıp, yorum atıp, bildirimleri açıp kanala abone olmayı unutmayın. Kaldığımız yerden devam edelim.
Oo Yusuf, Kurabiyecan, hangi rüzgar attı sizi buraya? Siz normalde gelmezdiniz benim bakkalıma. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Yo, bir şey olmadı Arda. Ne olacak ki? Sadece bakılmaya geldik. Yasak mı? Bakılmak da mı yasak Arda? Karnımız acıktı, ne yapalım? Bakkalına gelmeyelim o zaman, başka bakkala gidelim. Sen bilirsin.
Tamam tamam hadi ne istiyorsunuz söyleyin bakalım. Bir şey mi istiyorsunuz? Ne oldu, karnınız mı acıktı?
Arda, yiyecek bir şeyler yok mu ya? Allah aşkına sen de hep meyve almışsın.
Benim dükkanımda bunlar var kurabiyecan. Beğenmiyorsan git.
Bakalım ne kadar parası varmış. Tamam, bu kadar yeter ya. Kurabiyecan, ben parayı çaldım, koştur.
Lan kurabiyecan, Yusuf nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya. Verin paramı oğlum.
Yusuf kanka, çok parasını çaldık ya Arda'nın. Bayağı zarara uğradı. Gidip geri mi versek? Burada tonlarca para var. Oğlum ne geri vermesi be? Arda hak etti bunu. Bize çok kötü davranıyordu. Bize artistlik yaparsa sonu böyle olur işte kurabiyecan. Yusuf, Arda bizi yakalamayacak mı? Yakaladığı zaman ne hesap vereceğiz? Bizi yakalarsa var ya, bizi çok pis döver Yusuf. Kurabiyecan, o hiçbir şey yapamaz, sen merak etme. Burada ben varım. Eğer bize dalmaya kalkarsa biz iki kişiyiz. İkimiz de dalarız ona. Yusuf, Arda çok kaslı, görmedin mi? Bize tek koluyla bile döver bizi. Gidip parasını bence geri verelim. Kurabiyecan, bu kadar çok korkuyorsan git o zaman. Yanımda durma benim. Benim korkaklarla işim olmaz kurabiyecan. Bu para bana lazımdı. Of tamam ya, duruyorum yanında Yusuf. Ama başımıza kötü bir şey gelecek, ben sana söyleyeyim.
Kerem komiser, Kerem komiser.
Efendim Arda, ne oldu? Çabuk söyle, bir şeyler mi oldu? Çok telaşlı geldin.
Kerem komiser, senin o hırsız oğlun var ya Yusuf.
Ee Arda, ne olmuş oğluma?
Senin o hırsız oğlun yanında kurabiyecan ile benim bakkalımı soydular. Senin oğulların yüzünden bakkalım battı benim Kerem komiser. Kimse gelmiyor artık, beş kuruşum kalmadı.
Arda bir yanlışını almasın. Yusuf böyle bir şey yapmaz. Artık ben onu tembihledim. Senin bir yanlışın vardır Arda.
Kerem komiser, benim yanlışım yok.
Bakkalın kamera kayıtları var. İnanmıyorsan sana gösteririm. İkisi de benim paramı çaldı. Kurabiyecan ile Yusuf'u bul, hapse at Kerem komiser. Yoksa senden de şikayetçi olacağım. Çünkü babası...
Tamam Arda, sen gidebilirsin. Ben onlarla şimdi gidip ilgileneceğim.
Gerekeni yapmazsan Kerem komiser, ben gerekeni ne yapacağımı çok iyi bilirim. İkisini dayaktan döve döve manyak ederim.
Tamam Arda, sen sakın bir şey yapma. Sakın elini kana bulama. Ben gidip onlarla konuşacağım.
Onları bulmadan gözüme gözükme Kerem komiser.
Kızlar yeni aracımızı beğendiniz mi? Yusuf'la biriktirdiğimiz paralarla aldık. Yersen. Aynen biriktirdiğimiz paralarla aldık. Araba efsane gözüküyor değil mi kızlar? Gelin atlayın araca.
Ay araç çok güzel gözüküyor. Kurabiye adam ve Yusuf, siz nasıl bu kadar zengin oldunuz?
Aynen, araçlar çok güzel. Sevgilim olsanıza.
La Yusuf, bu kadar parayı nereden buldun la? Yoksa hırsızlık mı yaptın sen? Vallahi bu Yusuf hırsızlık yapmıştır ha, ben size söyleyeyim. Kesin bir yerleri soydu bu. Kudurmayın oğlum. Daha fazla kıskanmayın bizi. Kendi emeklerimizle aldık bu arabayı. Aynen öyle, kendimize aldık. Daha fazla kıskanmayın da sizin de olur. Daha fazla çalışmanız gerekiyor bizim gibi.
Ay Yusuf, lütfen benimle çıkar mısın? Sen çok yakışıklısın. Ben seni çok beğeniyorum.
Kurabiyecan, sen de benimle çıkar mısın? Hemen evlenelim. Ben seni çok seviyorum.
Ula Keko, görüyor musun? Kızlara bak. Hırsızlara sulanıyor. Biz hırsız olmadık ya, bundan oluyor hep böyle. Kızlar vallahi bunlar bir yerleri soymuştur ha, ben size söyleyeyim. Sakın yanına yanaşmayın onların. Haydi kurabiyecan kanka gidelim. Bizim burada işimiz bitti. Tamam Yusuf, hadi gidelim. Kızlar görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Yusuf oğlum çabuk aşağı in. Seninle konuşacaklarım var. Derhal aşağı iniyorsun.
Efendim babacım, ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Ne oldu babacım? Hayırdır inşallah.
Yusuf oğlum, bugün Arda benim yanıma geldi. Sen onun dükkanında hırsızlık yapmışsın, doğru mu? Yanında da kurabiyecan varmış.
Yo babacım, biz kurabiyecanla parkta eğleniyorduk arkadaşlarımızla. Yalan atıyor.
Evladım niye böyle bir şey yalan atsın sana? Hırsızlık yapmışsın diyor sana apaçık.
Babacım sen yoksa bana inanmıyor musun? Sen oğluna hırsız mı diyorsun? <laughs> Ağlayacağım bak şimdi.
Eee Yusuf, tam öyle demiyorum ama tamam ya, sen yapmamışsındır. Ben sana güveniyorum canım oğlum.
Bana güvendiğin için teşekkür ederim canım babam benim.
Allah'ım inşallah Yusuf'a güvenmekle doğru karar vermişimdir ya. Sen benim yüzümü kara çıkarma. Hadi canım oğlum, sen keyfine bak. Benim yukarıda çalışmam lazım.
Oh be, ucuz yırttık. Az kalsın babam her şeyi öğreniyordu. Her şeyi öğrenmediğine göre artık hırsızlığa devam ki.
Dükkanda hiçbir şey kalmadı ya.
Yusuf'la Kurabiyecan yüzünden dükkanda hiçbir şey kalmadı. Her şeyi çaldılar. Beş kuruş param kalmadı ya. Zaten fakirdim. İyice fakir oldum bunların yüzünden. Kerem komiser hiçbir şey yapmadı bunlara. Ama ben onlara ne yapacağımı çok iyi bilirim. Siz bekleyin oğlum. Kurabiyecan ve Yusuf. Siz bittiniz.
Kurabiyecan hazır mısın? Son bir kez daha da dükkanını soyacağız. Şu an dükkanda var ya ne efsane paralar vardır. Yusuf oğlum yeter bence ya, daha fazla soymayalım. Bak başımız belaya girecek. Arda da çok sinirlenmiştir. Arda'ya bir şey olmaz, sen merak etme. Bak dükkanın içi bomboş, kapı da açık. Yusuf ben yapmayacağım ya, vazgeçtim. Ben çok korkuyorum oğlum, başımıza bir şeyler gelecek. Hem adamın zaten bütün parasını çaldık. Adam beş kuruşsuz şu an. Kurabiyecan o az kirli çıkı değil, onda vardır bir şeyler, sen merak etme. Bak giriyoruz hemen soyuyoruz dükkanı, tamam mı? Ya of oğlum tamam ya. Başımız belaya girecek diyorum sana. Neyse Yusuf sen direkt kasaya yönel. Ben de sandıkları kontrol edeceğim, hadi hızlı ol.
Yusuf, Kurabiyecan. Yine mi siz geldiniz ya? Dükkanı soymaya. Ben size ne yapacağım çok iyi bilirim. Lan gelin buraya çabuk.
Hızlı ol Yusuf. Burada hiçbir şey yok ya. Beş kuruş para yok burada. Burada da yok ya. Beş kuruş para yok ya. Hepsini saklamış. Kurabiyecan ben buradaki parayı çalıyorum. Aldım parayı. Kurabiyecan bütün parayı aldım. Kaçıyoruz hadi. Koştur. Hadi koştur Kurabiyecan. Allah Yusuf içeride kaldım ben. Çabuk gel geri al beni. Kurtar beni tekrardan. Arda sakın bir şey yapma lütfen. Arda ne olursun bir şey yapma. Hepsi Yusuf'un suçu. Yusuf planladı hepsini.
Elimde kaldın Kurabiyecan. Şimdi kaçacak yerin kalmadı. Kapıyı kilitledim. Bütün her şeyi planladım. Bilerek kapıyı açık bıraktım gelin diye. Şimdi seni öldüreceğim.
Arda ne olur bir şey yapma. Ben suçsuzum. Her şey Yusuf'un planıydı. O dedi bana burayı soyalım diye. Ben ilk başta kabul etmedim.
Yalan atma Kurabiyecan. Her şeyin içinde sen de varsın. Sen de bilerek soydun. Bütün paramı harcadınız oğlum. Bunun bedelini ödeyeceksin Kurabiyecan. Seni şimdi burada öldüreceğim.
Ne olur yalvarırım bir şey yapma Arda. Ben suçsuzum. Git o Yusuf'u öldür. Benim saflığımdan yararlandı. Asıl hırsız o. Ben bir şey yapmadım.
Seni öldürdükten sonra ona da sıra gelecek. Sen merak etme Kurabiyecan. Şimdi sıra sende.
Arda çalışıp bütün paranı vereceğim söz. Beni sakın öldürme ne olursun yapma.
Her şeyin bir sonu vardır Kurabiyecan. Sen bunları çoktan hak ettin. Hırsızlık yapmadan önce düşünecektin oğlum. Al bunları.
Arda, her şeyin suçlusu Yusuf'tu. Ben bir şey yapmadım. Beni niye öldürdün? Daha fazla nefes alamıyorum. Şimdi birazdan ölürüm. Beni öldürmeyecektin Arda. Kurabiyecan ne oldu sana? Yerde kanlar içinde yatıyorsun dostum. Kurabiyecan çok özür dilerim kanka. Her şey benim suçum.
Kabul ediyorum. Benim yüzümden oldu her şey. Çok özür dilerim senden. Kurabiyecan ne olursun affet beni. Yaptıklarım için çok pişmanım Kurabiyecan. Ne olursun affet beni. Yusuf, ben sana dedim soymayalım diye. Zaten yeterince parasını t- çaldık çocuğun. Sonunda geldi öldürdü beni işte. Her şeyin suçlusu sensin.
Yusuf oğlum ne yaptın sen? Kurabiye canımı öldürdün. Bunu da mı yapacaktın babana? Yusuf sana yazıklar olsun. Seni tutukluyorum.
Babacım gördüğün gibi değil her şey. Ben yapmadım. Arda öldürdü onu. Ben bir şey yapmadım babacım. İnanıyorsun bana değil mi? İstersen soralım Kurabiyecan'a.
Oğlum Yusuf, olay yerine intikal ettiğinde sadece sen vardın burada. Arda yoktu. Arda öldürmüş olsaydı, Arda öldürmüş olsaydı olay yerinde Arda olurdu. Seni tutuklamak zorundayım, kusura bakma Yusuf.
Babacım bir dakika, Kurabiyecan'a soralım, kimin öldürdüğünü söyler. Kurabiyecan, kanka cevap versene. Arda seni öldürmedi mi? Oğlum Kurabiyecan konuşsana lütfen ya. Babam beni tutuklayacak şimdi, hapse atacak. Olamaz ya, olamaz. Kurabiyecan ölmüş. Babacım ben yapmadım, vallahi billahi ben yapmadım. Beni tutuklama.
Maalesef seni tutuklamak zorundayım canım oğlum. Hadi benimle birlikte hapse geliyorsun.
Of ya of, ben yapmadım ya.
Ah be Yusuf oğlum, bugünleri de mi görecektim? Babana bunları da yaptın ya Yusuf, yazıklar olsun sana.
Kerem komiser. Bir dakika beni dinleyin. O yapmadı. Beni Arda öldürdü. Kerem komiser babacım ben öldürmedim onu. Onu Arda öldürdü. Lütfen çıkar beni ya. Annemin üzerine yemin ederim ben öldürmedim. Babacım çıkar beni lütfen.
Kusura bakma canım oğlum. Seni maalesef çıkaramam. Görevim gereği böyle yapmam gerekiyor. Lütfen babanı affet canım oğlum.
Seni asla affetmeyeceğim babacım. Bana inanmadın. Sen kendi oğlunun dediklerine inanmadın. Ölene kadar seni affetmeyeceğim.
Oğlum ne olur babana böyle davranma. Oğlunun suçlu olduğunu görünce hapse atmak yük olurmuş insana. Kusura bakma oğlum, yapmak zorundaydım.